Canım anneciğim, bu unutulmuş, bakımsız Anadolu kasabasında 6. ayımı tamamladım bugün. Burada kaybolmuş bir çocuk gibiyim. Seni, hemşiremi, evi, İstanbul'u ne kadar özlediğimi anlatamam. Gir. Nedir?
Kaymakam bey acele kaydıyla havale etmiş, vilayetten geliyor.
Vilayet merkezinde çeşitli hadiselere meydan veren uygunsuz takımından Yatık Emine nam kadının kazanızda ikamete memuren sürgün edildiği beyan olunur. Vali. Nerede?
Dışarıda.
Al içeri.
Baş üstüne.
İcap eden tedbirin acilen ifası hususunda kaymakam. Uygunsuz takımından Yatık Emine sen misin? Söylesene, sen misin?
Evet. Babamın adı Abdullah, anamınki Hürmüz. 302'de doğmuşum. Aslen...
Kes! Al bunu da kadınlar kısmına bu akşamlık yerleştir. Yarın bir çare düşünürüz.
Baş üstüne. Yürü.
İstanbul'u ne kadar özlediğimi anlatamam. Lakin taş gibi kaskatı olmak zorundayım. Çünkü burada şefkat bile güçsüzlük sayılıyor.
Gir içeri. Burada kalacaksın. Yanaş kardeş. Otur hele. Geçmiş olsun. Hayrola? Adın ne?
Emine.
Aç mısın?
Evet.
Kadınım, az ekmek vereyim mi?
Hayır.
Zarar yok.